Murat Yetkin, Yetkin Report. AK Parti'den 19 Mart İmamoğlu itirafı Erdoğan'ın yolundan döndürür mü? Daha itirafını ne olduğunu bilmeden çoğunuzun hayır dediğini duyar gibiyim. AK Parti'den gelen üst düzey İmamoğlu itirafı Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın CHP'nin 19 Mart'ta gözaltına alınıp Silivri cezaevinde tutulan Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nu siyaseten devre dışı bırakma kararlılığından döndüreceğini ben de sanmıyorum. Tersine kabak bu itirafı yapanın başında patlayabilir. İtirafın sahibi Nihat Zeybekçi, AK Parti'nin ekonomiden sorumlu genel başkan yardımcısı. Daha önce Ekonomi Bakanı olarak da AK Parti hükümetlerinde görev aldı. Zeybekçi, Ekol TV'de Armağan Çağlayan'ın sorusu üzerine 19 Mart süreci tabii ki ekonomiye zarar verdi dedi. Vermedi demek söz konusu olamaz. Ekonomiye zarar vermek süreç ister. Bugün olan bir vakanın ekonomideki sonuçları 6 aylık, 1 yıllık, 2 yıllık süreçlerde ortaya çıkar. Ama finans piyasaları ile ilgili o sürecin Türkiye'ye zarar verdiğini tabii ki söyleyebiliriz. Zeybekçi de mi sussun? Zeybekçi geçenlerde Ekonomim gazetesine söyledikleri de Ankara'da bazı kaşların çatılmasına neden olmuştu. Zeybekçi, ben iş insanıyım diyordu. Faizler bu kadar yüksekken faize yatırım, faize param yok bu arada bir genelleme yapıyorum. Faizler %30'un altına gelirse o zaman insanlar parasını üretime yatırır. Bunu Merkez Bankası'nın faizi %46'ya yükseltmesinin ardından söylemişti. Merkez Bankası'nın son aylarda kademeli olarak %42,5'a düşürdüğü politika faizini yeniden %46'ya çıkarmasının tek nedeni de 19 Mart İmamoğlu vakasıydı. İlk 3 günde 26 milyar dolar, 2 haftalık süreçte 60 milyar dolara yakın kamu kaynağı tüketilmişti yangını söndürmek için. İmamoğlu etkisi Mehmet Şimşek'e de soruldu. Konuşmacı olarak katıldığı bir ekonomi forumu vesilesiyle Türkiye'ye yatırım çekmeye çalışırken Şimşek sustu. Yalnızca ekonomi programının başarısına yeniden sıcak para girişi, kredi riskinin düşmeye başlamasını kanıt olarak gösterdi. Oysa karşısındakilerin krize 19 Mart İmamoğlu vakasının yol açtığını bildiğini de biliyordu. Şimşek ne yapsın diyebilirsiniz. Peki Zeybekçi de mi sussun? 19 Mart ve Erdoğan'ın kararı. Siyasetten sonra ekonomi dünyasında da 19 Mart tarihi bir dönüm noktası olarak görülmeye başlandı. İmamoğlu demeden İmamoğlu demenin adeta şifresi 19 Mart. Peki Zeybekçi kamuoyuyla paylaşmaktan çekinmediği İmamoğlu'nun tutuklanmasının finans ve ekonomiye zararını acaba AK Parti yönetim toplantılarında Cumhurbaşkanı Erdoğan'la da paylaşıyor mu?
Bir adım daha atalım. Zeybekçi'nin bu sözleri Erdoğan'ı İmamoğlu'nu yargı kararları üzerinden siyasetten saf dışı bırakma kararlılığından döndürür mü? Zor görünüyor. Erdoğan için hali hazırda önemli olan yeniden aday olmanın, ki şu anda DEM Parti'ye güvenmek dışında bir yolu görünmüyor, yeniden seçilmenin bir yolunu bulmak. Ekonomiye sonra bakarız anlayışında adeta. Şu anda Türkiye'nin jeopolitik avantajlarını kullanıyor. Trump, Putin, Xi döneminde yatırımcıların demokrasinin kalitesine değil, daha çok kazanç kapılarının açık tutulmasına baktığına güveniyor. Karar değişir mi? Öte yandan CHP lideri Özgür Özel 19 Mart'ta kitleleri Saraçhane'ye çağırmamış, devamını getirmemiş olsaydı bugün hem İstanbul Belediyesi hem de muhtemelen CHP'nin başına kayyım atanmış olacağını da herkes görüyor. Yolsuzluklar yargılanmasın mı sorusuna Özel 21 Mayıs Pendik mitinginde taleplerinin tutuksuz yargılama, hatta yargılamanın yayınlanması olduğu yanıtını yineledi. Yani Erdoğan özellikle de PKK'nın silah bırakmasına bağlı olan Kürt sorununa siyasi çözüm, resmi adıyla terörsüz Türkiye gibi tarihsel iddiası olan bir projenin ortasında elbette kitlesel muhalefeti dikkate almak durumunda. Türkiye'yi Rusya'dan ayıran da öncelikle halkın demokratik tepkisini doğru liderlikle ortaya koyup bir daha seçim sandığına serbestçe gidememe ihtimaline karşı durması değil mi zaten?